RealityModTürkiye.com adresinin sunduğu eğitim videolarına hoş geldiniz. Sıradaki eğitimimiz Warrior ve Sciminator'dur. İlk önce Warrior'ı tanıtalım. Warrior, Sciminator'le yani yanındaki araçla aynı güçte olan, normal standart bir APC gücünde olan ve yolcu taşıyabilen bir araçtır.
Hey, I need a lift.
İlk önce yanına gidip tabii ki de her zamanki gibi T tuşuna basıp sol tuşa basıp Crewman Kit'i alıyoruz. Crewman Kit'ini aldık. Şimdi ilk ben driver olup driver'ı anlatayım size. Bunlar da sadece arkadan girilebiliyor. Girelim. E tuşuna basıp girelim. Girdik. Gördüğünüz gibi driver'lık. Bunda da aynı her APC'de olduğu gibi sadece ammo box'lar, sağ tuşlu ammo box'lar. Gördüğünüz gibi şunlar ammo box. Bunları bırakabiliyoruz. Daha bir de işte tareti böyle 360 derece dönüyor. T tuşuna bastığımız zaman, sol tuşa bastığımız zaman bunda da böyle termal var. Fazla driver'ında bunun fazla söylenecek bir şey yok. Geçelim Gunner'a. Şimdi arkadaşımız driver olsun. Ben Gunner'lığa geçeyim. Önemli olan kısım Gunner'lıktır. Yine 15-20 saniye bir açılma süresi vardır. O sıra ben silahları tanıtayım. APDST. Bu silah, yani bir tuşuna bastığımızda gelen silah daha çok zırh delici silahtır ama tanka karşı pek etkili değildir. Gerisine çok etkilidir. İkinci silah Hate. Bu silah ya infantry'lere karşı çok etkilidir. Gerisine hiçbir şekilde çok küçücük bir etkisi vardır. O kadar yani öyle hiçbir şekilde patlatamazsınız kolay kolay. Üçüncü silahımız Smoke. Bildiğimiz Smoke Scar tankta olduğu gibi. Bu kadar bunun silahları. Bir de L9A1 Jox var. O şu anda boş ama o da bildiğimiz infantry için tarama tuşu. Şimdi AP ile silah geçişlerinde fazla bir vakit yoktur. Bunlardaki tank ve başka şeylerdeki gibi, zırhlardaki gibi silahları direkt geçer. Şimdi gördüğünüz gibi AP ile sıkalım birkaç defa. Böyle sıkar. Hate'i sıkalım. Hate biraz daha patlayıcı gördüğünüz gibi. Bunun daha fazla anlatacak bir şey yoktur. Bunun helikopterlere karşı da etkilidir. Çünkü çok fazla havaya doğru kalkar. APC hakkında anlatabilecekler bu kadar.
Move now!
Daha yani Warrior hakkında daha bir şey yok. Şimdi geçelim Sciminator'e. Sıra Sciminator'de. Sciminator'e sadece üst taraftan binilebilir. İlk önce ben driver olup size driver'lığı göstereyim. Bunun da driver'lığı aynı APC gibidir. APC'den bunun birkaç farkı vardır. Birinci farkı yolcu almaz. Bu sadece Gunner'ı ve driver vardır. APC 6 tane yolcu alabilir. Warrior 6 tane yolcu alabilir. Bunun da aynı şekilde termalı vardır. Aynı, neredeyse tıpatıp aynılardır fizik özellik dışında. Zırhları da aynıdır. Bu ammo box atmaz arkadan ve gördüğünüz gibi aşırı hızlıdır. Çok hızlı. Geri geri de gidersek mesela, geri geri de neredeyse aynı hıza sahiptir.
Hiçbir araç geri geri bu kadar hızlı gidemez. Sciminator oyundaki en hızlı araçlardan bir tanesidir. Şimdi geçelim Gunner'la. Sadece üstten gidebiliriz. Gunner da aynı Warrior gibi, Sciminator'ınki de, ama bunun yedek şarjörleri yok. Tabi biraz daha küçük olduğu için sadece AP ya da Hate'de sadece tek şarjörü var. İkinci bir hakkınız yok yani. Bittiği zaman mecbur base'e gelip repair edeceksiniz. Bunun da Coax mermisi var aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bu dolu. Tarayabiliyoruz. Termali aynı şekilde yeşil termal. T tuşuna basıp sol tuşa bastığımızda açılıyor. Bu araç bir infantry parçalayıcıdır. Çok fazla infantry öldürebilirsiniz bu araçla ama bir hafif anti tanka dahi ölürsünüz. O kadar güçlü bir araç değildir. Söylenecek şeyler bu kadar bunun hakkında. Bu iki araç hakkında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.